Efendim bugün gayrimenkulü konuşacağız. Çok boyutlu e, bir şekilde gayrimenkulü ele alacağız. Hem borsa ayağıyla, hem Ankara'yla, hem İstanbul'la, hem de e, gelecekte neler olacağı e, boyutuyla konuşacağız. E, bu anlamda önemli. Bugünlerde çünkü gayrimenkul hayatımıza yeniden üst seviyede girmeye başladı. Özellikle dövizdeki yükseliş nedeniyle e, diye ifade ederek konumuza hoş geldiniz diyorum. Efendim hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük gayrimenkul e, kurumlarından, kuruluşlarından birinin e, başındasınız. Ankara'da çok önemli projeler geliştirdiniz. E, Merkez Ankara, e, Next Level diye başlayan ve devam eden projeler ve İstanbul'a geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İstanbul'da ne yapacaksınız?
İstanbul'da da Ankara'da yaptığımız gibi şehrin mimari dokusuna önemli katkılar yapan projeler geliştireceğiz. İlk ve en büyük hedefimiz bu olacak İstanbul'da. Ee, bu anlamda uzun bir süre İstanbul'a giriş için aslında bekledik. İyi bir lokasyondan, iyi bir projeyle girmek istiyorduk. Son üç dört yıldır birçok fırsat, birçok proje değerlendirdik ama en son şu anda bu Levent Etiler girişinde bulunan meşhur eski jandarma lojmanları olarak bilinen ve çok gerçekten İstanbul'un kalbi diyebileceğimiz bir lokasyondan ilk projemizle İstanbul'a geliyoruz.
İstanbul'a gelmek nasıl bir duygu?
İstanbul'la sürekli iç içeyiz zaten. Yani Türkiye'de iş dünyasında olup İstanbul'la e, ilişkileri e, kuvvetli tutmamak düşünülemez zaten. Yani biz sürekli İstanbul'la iç içeyiz ve yakından da gayrimenkul piyasasını takip ediyorduk zaten. E, geldiğimiz aşamada artık gayrimenkul piyasasına da önemli bir projeyle giriş yapmak istiyoruz.
Ankara'da çok e, beğeniliyorsunuz, işte talep görüyorsunuz. Benzer bir e, şey İstanbul'da da bekliyor musunuz?
Bekliyoruz. Hatta fazlası bile başladı diyebilirim.
Başladı mı yoksa?
Çünkü aldığımız arazinin lokasyonu gerçekten o kadar kıymetli ki yani bütün İstanbul'da çok ses getirdi. Ve şu anda hali hazırda ön talep anlamında çok fazlasıyla talep geliyor. Henüz satış başlamamış olduğu halde. Biz de tabii bu talepleri not alıyoruz şimdilik. Beklediğimizden çok daha büyük bir talep var. Bunda tabii Ankara'da yaptığımız projelerin başarısının çok büyük etkisi var. Hakikaten Ankara'da biz e, gayrimenkulde ve şehrin, yani şehrin mim,
Test ettik diyorsunuz değil mi? Ankara'da, Ankara'daki başarıyı test ettik. İstanbul'a gelince gördük onu.
yani İstanbul, Ankara'da biz şehrin mimari gidişatına yön veren projeler yaptık diyebilirim. E şu anda da Ankara'da çok büyük bir proje yapıyoruz. Bu proje Merkez Ankara projesi. Bu projeyi de şöyle anlatayım kısaca. Türkiye'nin tek parselde en büyük karma kullanım projesi. Tek parselde ne demek? yüz yirmi beş bin metrekare bir arazi, bu projenin arazisi. Bu proje tek bir parselden oluşuyor ve on yedi tane bina aşağıda bodrum katlarda birleşiyor aslında. Yani bu yukarıda on yedi tane farklı bina, bunların içinde ofisler var, konutlar var, dükkanlar var, okul var, başka fonksiyonlar var. Birçok fonksiyona ayrılmış şehir gibi bir proje aşağıda tek bir parselde ve bodrum katlarda, otoparklarda birleşiyor. Bu, bu tarz projeler modern mimarinin son trendi, son noktaya gelen projeleri. Bu anlamda bu projelerin gerçekten yapılabiliyor olması yani bir şehire de ayrı bir değer katıyor.
Gayrimenkul e, sektörünün liderlerinden biri olarak, önemli oyuncularından biri olarak halka açılıyorsunuz. E, dokuz on Aralık e, tarihleri sizin için önemli. E, bu halka açılmayla ne vaat ediyorsunuz? E, ne hedefliyorsunuz? Hem şirket olarak hem sizin yeni ortaklarınız olacak. O ortaklarınıza ne vaat ediyorsunuz, ne söylüyorsunuz? Onları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii şöyle, yaklaşık iki yıldır Türkiye'de halka arz piyasası çok yüksek. Son iki yılın borsa endekslerinde en çok prim yapan endeksler her zaman halka arz endeksi. Bu bilinen malum bir durum. Biz de bu durumu yakından e, takip ediyorduk. Sonra bir yerde biz kendi grup şirketlerimiz içerisinde e, bu halka arzlara nasıl iştirak edebiliriz diye bir değerlendirme yaptık ve e, bir iki şirketimizle buna e, girebileceğimizi değerlendirdik. E, İlk denememizi başarılı bir deneme olarak Ağustos ayı sonunda yaptık. Bizim çay şirketimiz
İlk şirketi ailenin, değil mi?
ve evet, ailenin ilk şirketi. Biz orada üçüncü kuşağız. En eski şirketimiz diyelim. Halka arzını başarılı bir şekilde tamamladık Ağustos ayı sonunda. Yani beş kattan fazla talep geldi. Halka arzdan sonra borsada işlem görmeye başladı ve yatırımcısının yüzünü hep güldürdü bu hisse senedimiz. Orada o hem bizim için önemli bir e, ne diyelim alıştırma dönemi oldu ve hem piyasaları, borsayı, halka arzı önden bir test etmiş, bir görmüş, deneyimlemiş olduk. Esas arkasından tabii bizim grubumuzun amiral gemisi olan gayrimenkul geliştirme şirketimiz Onu e, halka arz aşamasına geldik. Şu anda geçen hafta bültende S P K'dan onayımız çıktı. Bu haftada dokuz on Aralık'ta e, halka arzımızı talep toplama şeklinde gerçekleştireceğiz. Bu e, tabii nasıl bir e, dönemde, yani biliyorsunuz son dönem ilginç bir dönem.
İlginç bir dönem, evet.
Böyle bir dönemde böyle bir halka arzla e, yatırımcıların karşısına çıkıyor olmamızı biraz değerlendirmek isterim açıkçası. Çünkü gerçekten e, şu anda sıra dışı bir dönem yaşanıyor. E, bir dövizde bir yükselme var. Bu döviz yükselmesiyle birlikte bir tarafta da negatif reel faiz politikası var. Ve T L mevduat sahiplerinin mevduatlarına bir yatırım enstrümanı arayışı var. Biz böyle bir aşamada böyle bir halka arzı gerçekleştirerek aslında insanlara şöyle bir şey sunuyoruz. Diyoruz ki gayrimenkul piyasası şu anda çok iyi durumda. Neden iyi durumda? Çünkü döviz yüksek olunca hemen arkasından gayrimenkulün de yükseldiği çok uzun zamandır bilinen bir pratik. Yani dövizin yükselmesi gayrimenkulü de yükseltiyor. Aynı şekilde hisse senedi fiyatlarını da yükseltiyor aslında dövizin yükselmesi. Bir süre sonra hisse senedi fiyatları da yükseliyor. Yani borsa da yükseliyor. Ayrıca T L mevduat sahipleri negatif reel faizden dolayı paralarını götürecek T L enstrüman arayışına giriyorlar. Dövize girmek de bu yüksek rakamlardan biraz risk oluşturuyor. Bu anlamda hem gayrimenkule hem de hisse senetlerine, yani borsaya yoğun bir ilgi oluşuyor bu dönemlerde. Bunu da şu anda piyasadan görüyoruz zaten. Hem halka arz sunuyoruz, hem hisse senedi sunuyoruz, hem de gayrimenkul sunuyoruz.
Hem gayrimenkul.
Üçünü bir arada e, yapabilecekleri, evet, üçünü bir arada yapabilecekleri gerçekten çok boyutlu bir yatırım fırsatı sunuyoruz.
Hani üçü bu bir arada diye böyle e, evet.
Bize ortak olan yatırımcılarımız bundan sonra geliştireceğimiz projelerin tamamına da aslında ortak olmuş oluyorlar. Ki biz zaten özellikle İstanbul'da bundan sonra çok e, proje geliştirmek istiyoruz. İstanbul'un gayrimenkul piyasasına e, inanıyoruz ve önümüzdeki dönemin büyük fırsatlar barındırdığını düşünüyoruz. E, epeyce de önümüzde alternatifler var. Bunları da değerlendireceğiz önümüzdeki dönemde. Onlara da ayrıca bu yatırımcılarımız onların kazanç potansiyeline de, yeni projelerimizin kazanç potansiyeline de aslında ortak olmuş oluyorlar. Bu anlamda e, böyle bir dönemde e, özellikle gayrimenkul piyasasına da yatırım yapmak isteyen çok insan var. Hatta yapamayanlar da var. Yani onu da duyuyoruz. Vakti olmuyor, İyice değerlendirilmesi, düşünülmesi gereken büyük bir yatırım gayrimenkul yatırım. Yani hızlı girilip hızlı çıkılan bir yatırım değildir gayrimenkul yatırım. Ama hisse senedi almak satmak çok daha kolay.
Aslında şu anda böyle ne yapacağı konusunda endişeleri olan, tereddütü olan yatırımcıya da bir e, pencere e, açtınız burada. Önemliydi. E, buradan hareketle bir de gayrimenkulün önümüzdeki süreçte e, biraz bir iki cümleyle ifade ettiniz önemli fırsatlar sunduğunu. Ama biz konuşuyoruz, konuşurken işte gayrimenkulde maliyetlerde büyük artışlar olduğunu ifade ediyoruz. Bu acaba tedirginlik yaratıyor mu konuşmaları yapıyoruz. Siz biraz farklı baktınız olaya. Biraz anlatır mısınız gayrimenkulün geleceği konusunda ne düşünüyorsunuz? Aktarır mısınız?
Yani ben gayrimenkulün önümüzdeki dönemde çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani gayrimenkul piyasasının çok güçlü olacağı bir döneme giriyoruz. Girdik aslında. Bunun birçok sebebi var. Bir kere ülkemiz her zaman konut ihtiyacı hisseden bir ülke, bir toplumuz. Konutu, konut satın almayı, konut sahibi olmayı, kiracı olmaktan konut sahibi olmaya geçmeyi isteyen bir toplumuz. Her zaman konut ihtiyacı yüksek olan bir toplumuz. Ayrıca e, konut sektörü, gayrimenkul sektörü çok hızlı gelişiyor ve yeniliklere de bizim toplumumuz aslında e, seviyor ve istiyor yenilikleri. Bu anlamda toplumumuz bu yenilikleri, yenilikçi projeleri, çevreci, sürdürülebilir projeleri de aslında hak ediyor. E, bu anlamda gelişen, büyüyen, e, ekonomisi de gelişen, büyüyen bir e, ülkenin e, yeni konut ve yeni gayrimenkul ihtiyacının hep devam etmesi çok normal. Bununla birlikte geçtiğimiz özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılındaki gayrimenkul geliştirme sektöründeki aşırı daralma ve o dönemde yapılmayan bir takım çalışmalar diyelim. Çünkü herkes, bütün sektör durdu yani o dönemde. Yeni ruhsat sayısı çok azaldı. Yani kimse yeni proje geliştirmedi o dönemde. Orada bir iki senelik kesinti yaşandı. O kesintinin de şu anda ertelenmiş talebiyle de karşı karşıyayız. Yani zaten talep potansiyeli çok yüksekti. Üstüne bir de kesintiden gelen ertelenmiş talep. Bir de üstüne demin anlattığım e, ekonomik, yani döviz yükselişinden kaynaklanan, yeni yeni ekonomi politikasından kaynaklanan e, T L'ye dönük yatırım enstrümanı olması gayrimenkulün ve yatırım olarak da yönelim yaşanması gayrimenkule. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda önümüzdeki dönemin gayrimenkul sektörü açısından çok hareketli olacağı aşikar.
Bu arada bir de yabancıların ilgisini de üstüne koyduğunuzda olay daha da e, renklenmiş oluyor.
Evet. İşte orada işte İstanbul, özellikle İstanbul farkı orada çıkıyor ortaya.
Evet.
Yani biz Ankara'da çok çok Ankara'da çok fazla yabancı ilgisi İstanbul gibi değil.
Ankara'da o kadar yok mu? Evet. Ama İstanbul dünya kenti.
Aynen öyle. İstanbul yani ülkemizin en büyük markası.
Bak.
Yani bütün dünyada herkesin aslında bildiği, tanıdığı, sevdiği ve gidip görmek istediği, hatta birçok insanın da, birçok bölgenin insanının da yaşamak istediği bir yer İstanbul. Bu anlamda İstanbul başka bir fırsat sunuyor ve yabancı alıcıların, yabancı yatırımcının yoğun bir şekilde İstanbul'da talebi var. Bu, bu da bizim İstanbul'a önümüzdeki dönemde daha çok ağırlık vermek istememizin altında olan sebeplerden bir tanesi de bu. Devam et.
Lojistik nasıl gidiyor bu arada? Günün sektörü değil mi? Lojistik böyle.
Evet, şu anda aynen öyle.
Yani
Bu pandemi döneminin en önemli sektörü. Ya biz lojistik sektörüne de e, yatırım yapmaya karar verdiğimizde tabii pandemi yoktu ortada ama e, görüyorduk yani bir lojistikte, geleceğin lojistikte olduğunu e, görüyorduk ve uzun süreli arayışların sonunda böyle bir yatırım yapmaya karar verdik. O tarafta e, gerçekten ülkemizin uluslararası demiryolu taşımacılığında e, çok farklı bir noktaya gelmesini sağladık diye, diyebilirim.
çok büyük fırsat var orada.
Çünkü yani biz başlayana kadar uluslararası demiryolu taşımacılığımız gerçekten çok zayıftı. Ve biz bu çalışmaları sadece Türkiye'de değil tabii ki, bütün bölge ülkelerinde, Orta Asya ülkelerinde, Asya ülkelerinde, Rusya'dan Çin'e kadar birçok coğrafyada çok ciddi anlaşmalar yaparak, bağlantılar kurarak demiryolu hatlarını açıkçası birbirine bağladık diyebilirim. Vardı demiryolu hatları ama çalışmıyordu.
Bağlı değildi.
Yük hmm. aktarımları, yük taşımaları yoktu. E, otoritelerin birbiriyle ilişkilerini düzenledik. E, bir orada katalizör görevi de gördük ve e, çok büyük ölçüde şu anda ülkemiz uluslararası demiryolu taşımacılığı yapar hale geldi.
Geldi. Şimdi bu e, kaynak elde ettiğiniz halka açılmayla oluşacak kaynak farklı sektörlerde mi, yine aldığımız kaynağı gayrimenkulde mi kullanırız? Nasıl?
Tabii bu, bu tamamen gayrimenkulde olacak. Çünkü bunun kaynağı Pasifik G O Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketimize giriyor.
Hı. Ne, ne yapacak? Yeni projeler olacak orada.
Evet, bir miktar borç kapaması yapacağız. yüzde otuz gibi bir şirketin borçlarını kapatacağız. yüzde yetmişlik kısmıyla da hem var olan projelerimize hem de yeni geliştireceğimiz projelere kaynak sağlamış olacağız. Aslında bu çok kıymetli bir şey. Çünkü demin anlattım, yatırımcılara çok güzel, böyle üçü bir arada önemli bir yatırım enstrümanı sunuyorsunuz. Onlar kazançlı.
Aynı zamanda onların paralarını koydukları, yatırım yaptıkları e, gayrimenkul şirketi de diğer taraftan e, kendi kaynaklarıyla, öz kaynaklarıyla proje yapabilir hale geliyor.
Proje yok.
Yani borçlanmadan tabii yeni projelerimiz var, olacak.
Sizden o zaman yeni projeler bekliyoruz.
E, bunların da kaynak e, tarafında bu öz kaynaklarımızı kullanacağız. E, tabii ki e, bu bunun devamının geleceğini de biz düşünüyoruz açıkçası. Biz burada gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörüne de başka bir e, boyut katmış oluyoruz.
Boyut katmış olur. Evet, doğru.
Bir geliştirici boyutu katmış oluyoruz açıkçası. E, geliştirici şirketlerin gayrimenkul yatırım ortaklığı kurarak proje finansmanında hisse senedi piyasalarından kaynak sağlayabileceğini aslında gösteriyoruz insanlara. Bu başka bir şey aslında.
Doğru.
Yani genelde G Y O'lar, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında e, kiraya dayalı yatırımlar daha çok karşımıza çıkıyor. Yani gayrimenkule ortak olmuş oluyor yatırımcı. Ama biz burada bir farklı bir model ortaya koyarak diyoruz ki buyurun gelin projelerimize ortak olun. Yani yaptığımız işe, geliştirme, gayrimenkul geliştirme işine ortak olun. E, bu iş kazançlı bir iş.
Hani biraz şey şey tabiriyle bir şeyden girme, arsadan girme gibi oluyor size ortaklık.
Bu kazanca da ortak olun demiş oluyoruz aslında.
Yani sanki biraz, değil mi?
Tabii şöyle zaten şimdi şöyle gayrimenkul yatırımcısı aslında bunu yapar.
O daha karlıdır derler ya.
Gayrimenkul yatırımcılarımız çoktur. Bizim ilk baştaki topraktan e, alan yatırımcılarımız bizimle birlikte kazanırlar. Çünkü ilk başta mal maliyetinden satarsınız o yatırımcılara ilk başta.
Bu da öyle oluyor biraz.
Sonra sizinle birlikte onlar da kazanırlar. Burada da aslında kazanca ortak olmuş oluyorlar ve e, geliştirme işinin kazançlı bir iş olduğu, yani gayrimenkul geliştirme işinin Türkiye'de e, gerçekten kazanç potansiyeli yüksek bir iş olduğu malum. Bunu e, herkes hemen hemen bilir zaten. Biz bu işi de iyi yapan bir şirketiz. Yaptığımız işler ortada.
İyi yaptığımız işe ortak olun diyorsun.
E, iyi yaptığımız işe buyurun gelin ortak olun, birlikte kazanalım, birlikte büyüyelim diyoruz aslında.
Evet, güzel. Sizin gücünüzle biz de daha kolay iş yapalım.
Evet.
Nerede olduğunu söylemezsiniz belki yeni projelerin ama hangi kentte olduğunu İstanbul'da mı daha ağırlıklı olacaksınız?
Yani şu anda ilgimiz İstanbul.
Evet, yani onu öğrenelim bari. Çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, güzel e, bir halka açılmayla e, karşılaşın. Sonra da o kaynakları çok isabetli bir şekilde e, yeni ortaklarınızla birlikte değerlendirin. Çok sağ olun katıldığınız, geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.